Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi yirmi beş günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım ben. Allah'a emanet olun.